Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben birazcık oynadım. Birazcık gittim. Arkadaşlar kardeşlerim e, video izlediği için kusura bakmayın, ses geliyordur kesin. Neyse, uzatmadan başlayalım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve e, abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Siz oyun, böyle oyunlar çek videosu çekiyorum. Arkadaşlar bu arada tabletten oynuyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, yazı şurada, şu yanda bir tane yazı çıkıyor. O yazıyı nasıl kapatacağımı bilmiyorum. Ve bir de bilmiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Tamam, ha başladı oyunumuz.
Usta gömleğini böyle bunun ucunu çıkartıyorsun.
Basalım. Evet, şimdi şöyle gidelim.
Bir daha çıkartıyorsun.
Aha, evet arkadaşlar, şunu şöyle develim. Dat. Şimdi arkadaşlar size nasıl oynanır? Arkadaşlar şunu bir öldürelim. Yani siz, sizin de oynamanızı e, tavsiye ederim. Güzel oyun. Oyun kasıyor diyor yine. Hadi be. Sonunda öl. Heh. Vurdu bizimki öldü. Hemen şunu alalım. Aha. Şimdi arkadaşlar transformation diyoruz. Ve dönüşüyoruz.
Bunun hepsini niye çıkarmadın?
Buradan buradan buraya gideriz değil mi?
Yani
Bakın bir buna, bir buna, bir buna.
ben yemedim.
Evet. Bam. Öldü.
Ben niye getiriyorum?
Evet arkadaşlar transformation diyoruz. Şuradan. Evet arkadaşlar onlar öldü. Selamünaleyküm diyoruz. Arkadaşlar transformation diyoruz. Hemen şunu şöyle keselim, tamamdır. Ben duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne öyle gezersin böyle gez. Arkadaşlar bu tamamdır. Nereye arkadaşlar şu her şeyi biliyor nerede olduğunu. Abi baksana benim adama koyuyormuş. Elimizi sıkamayan yüzümüzü sıkacakmış.
Videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Yeşili sevmiyorum. Onları yiyemem. Bu ne? Bu hangi arkadaşın? Bu Batuş. Balık mı? Evet. Daha yaşadığında bu onun, bu da Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün delice bir şey deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar, anlatmaya gerek yok.
Çok eskiden kız kardeşime bakıyorum videosu çekmiştim.
Evet arkadaşlar, şunu bir alışıyoruz. Kullanalım.
İşte böyle. Uyumaya hazır mısın?
Şunu şöyle dövelim.
Bir çocuk vardı ve beni bütün gün yormuştu. Bugün farklı bir şey yapacağız. Bugün dört tane çocuğa aynı anda bakmayı deneyeceğim. Elif Bera gibi.
Hemen hemen şöyle dövelim arkadaşlar. Selamlar bacına teyzene, Allah öldü öldü.
Sanmıyorum çünkü ne kadar zor olabilir ki?
Arkadaşlar şuradaki yaratık ne işe yarıyorsa arkadaşlar o abi ah
Alt tarafı çocuk bakacaksın yani. Ya sen de nasıl bir kızsın? Ben sana güveniyorum. Ne dersin? Yapabilir miyiz bunu? Ama videoda şey istiyorum şimdi. Sen de onların arasında sızmaya çalış.
bam
Sen de çocukmuşsun gibi davran. İşten seçebiliriz onları. Ne yapıyor oradan? Hayır hayır. Onların ekibinden olacaksın. Şimdi tek tek çocuklarımız gelecek. Gel gel. Gel. Evet, ilk çocuğumuz Esra. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Geç. Selam insan. Kendini tanıtır. Adınız ne?
abi
Elif Bera, nasılsınız? Niye böyle normal oturmuyorsunuz seviyeli insanlar gibi?
arkadaşlar ben de diyorum arkadaşlar ya şunun kusura bakmayın video çektirmiyorlar.
Sen, sen niye burayı çocuk Bir tane izleyelim.
Oh öldü.
Daha iki saniye oldu.
Ay çok güzelmiş değil mi?
Oh be. Evet arkadaşlar bitti, burada da kazandık. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar tamam, onları uyarmaya gittim.
Seni bize de göstersene.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz oynamaya. Böyle tarzda oyunlar gelecek arkadaşlar.
Arkadaş. Şu çöpü buraya koyuyorum. Sen verdi mi?
Elçinin biraz Elçine bana bak bir.
Ver.
Elçi bak.
Beni seviyor musun? Gel. Kız kim geldi?
Arkadaşlar şöyle bu iki son iki tane kaldı. Ben arkadaşlar dediğim gibi oynadım. Çok oynadım, sevdim, sevdim. Ve bu video, bu videosunu çekmeye karar verdim.
Senin adın ne?
İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
En sevmediğin hangisi? En ortada sevdiğin hangisi?
Tamam. <laughs> Tek tek. Tek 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 tek.
Yandı. <laughs> Patatesli börek sever. En sevmediği de peynirli börek. Gel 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 gel.
<laughs>
Bak prenses ayakkabılarıyla geldi.
Hadi. Hadi açıl. Hadi açıl. Evet arkadaşlar açılmaya başlamalıyız.
Elebaşı kötü kız.
Zaten bunlar için transformation diyoruz.
Evet, zarar vermek yok.
Transformation dövelim şunu.
Bu çok kötü bir davranış. Çok kötü bir davranış.
Aa!
Ama çocuklara.
İyiydi. Bir daha bunu
Sen kime şey?
ben şöyle yapar.
Arkadaşlar elimizi sıkamayın. Yüzümüze sıkacakmış. Arkadaşlarla biz bunu oturup çok geliyor. Vay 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 vay.
Aa bak yardım ediyor, bak yardım ediyor.
Öl öl öl.
Prenses, prenses yardım ediyor. Yardım ediyor.
Arkadaşlar oyunun sesi geliyor galiba. Sesi kapatmayı unutmuşum. Transformation. Uf, bir tane vurdum ona.
Ya ne yapıyorsun ya?
Bozdum işlemcisine.
Ne yapıyorsun Allah aşkına?
Buradan kaçmam lazım.
Açıldı, yeni kapılar açıldı ya.
Biraz daha mutfakta.
Kaç yaşındasın?
Bam bam.
Tutun ya.
Çat çat çat. Rose Bay Nation.
Altı. Aa! Eren Su altı yaşında ve o tam bir prenses. Benim adamım. Çak. En azından işlerinden birisi bana destek çıkıyor. Koruyor beni, ısırınca falan itiyor. Gel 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 bak bak. Ne kadar tatlısın sen. Çıkar bakalım ayakkabılarını. Bak bak bak. Sen ne tatlısın öyle.
Sen kime şekil?
Konuşmuyor mu? Adın ne?
<laughs>
Hani konuşmuyordu? <laughs> Hani konuşmuyordu, konuşuyor işte. Ya siz niye böylesiniz?
Evet arkadaşlar. Bunları biz evet arkadaşlar şimdi çizgi roman atladık. Şimdi burada adamlara döneceğiz. Ben diyoruz ki Rose Bey arabaya dönüşelim.
Kendine ilgili söylemek istediğin bir şey var mı? Neden yok? Zümra altı yaşında ve kendiyle ilgili bir şey söylemek istemiyor.
Rose Nation.
Şimdi ayakkabısı.
Hemen şöyle girelim. Arkadaşlar bu tavrı bir tane de buna vurduk.
Bak yanlış yapana ceza veriyoruz artık.
Bam.
Evet, bundan böyle her şey düzenli ve istikrarlı gidecek. İstikrarlı. Artık uslu duracaksınız. Saç çekmek yok, ısırmak yok. Bu kadar. Uslu durduğunuz takdirde her şey ayağınıza serilecek. Sizin için özel aktiviteler hazırladım.
Selamünaleyküm adım Osurayı diyoruz. Hemen dönüşelim kaçalım.
Niye sevmiyor musun?
Bakın bu bizi sataşacakmış. Bu da bize sat. Sen öl. Bu ölsün. Besin.
Çalışacağız üniversiteyi kazanacağız.
Duvara gidiyoruz.
Tamam, ablan kim? Beyza kim? Ablan kim? Beyza kim?
Arkadaşlar bazen adama.
Annen kim? Özlem kim? Beyza kim?
Ablan kim? Esra. Anne. Özlem. Beyza. Artık ödül sistemine geçiyoruz. Uslu duran ödül vereceğiz. Ödülleri alalım. Evet, elinde muhteşem bir elma var.
<laughs> Şimdi ooo arkadaşlar canımız çok az, ölebiliriz her an.
Evet, elma sağlıklı. Seviyorum bak, ödül işte. Bak istemez misin? Yersin bak, ödül elma. Seviyor musun?
Evet arkadaşlar, arabaya dönüştük.
Annen kim? Tamam dur, farklı bir ödül. Evet, onlara ödül olarak Kinder Joy getirdim. Bu bir reklam değil, seviyorlar diye aldım. Evet, Kinder Joy sevenler.
Pii!
Evet.
Ben çıkardım.
Kıpırdamadan on saniye duran kazanır.
Ben çıkardım
Başlıyoruz.
Ba.
aklımı. Anneme kim geldi?
iki üç başladı.
Oh.
Ne yapacağız ki? Ben işte şimdi ben burada çıkardım.
Ah be.
O zaman sen kazandın, al bakalım.
Bir de atmak için bir otuz tane dolduralım. Selamünaleyküm. Hadi. Öl.
Sen ne yaptın?
Oh.
Sen ne yaptın? O elindeki ne? Ne yaptın? Ha buraya. Niye bunu da karıştırıp etrafa siliyorsun?
Öl bakayım.
Elis Bera'nın bu yaptığı kötü davranıştan dolayı ona ceza vereceğiz. Gel buraya. Gel buraya.
Öl, öl.
Sana ceza vereceğiz ve suçunun cezasını çekmen lazım. Bak burası düşünme yeri. beş dakika boyunca neden düğmeni çıkarıp attığını düşünmeni istiyorum. Niye yaptın? Niye yaptın? Neden yaptın? Niye?
Arkadaşlar bir şey oldu. Hadi. Yeter.
Çok kıskandığı için şimdi onu kıskandıracağım.
Ve kazandık. Madık. Arkadaşlar gram cansızım.
Bakalım ne olacak. Evet, diğer takımın sevdiğim kız kardeşlerim, gelin bakalım.
Bir şey vurursa direkt ölürüm.
Sarılın bana, sarılın.
Ben de
Gel sen de sarıl.
ben de telefonları.
Ne söyleyeceğim telefon? Esra. Hadi gidin, yenge size şey verecek. Hadi.
Buradasın anne makarna pişirdi.
Ah be arkadaşlar ah.
Elis Berra nerede acaba?
Yeniden dene.
Hadi gidin aşağı hadi. Bir telefon alacağım biraz.
Anne makarna pişirdi. Ay yaptı.
Benden kalmak ister misin?
Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim.
Tamam, gelin
Yapmamış.
Hadi gidin bakın yapmış mı?
Allah.
Hadi koşun.
Arkadaşlar videoyu kapatamıyorum.
Hadi çabuk gidiyorsan sen kaldın.
Hemen geliyorum.
Tamam he.
Arkadaşlar bas bas basmam.
Hadi biraz da aşağıda oynayın.
Ah basamıyorum.
Telefonun şarjı Biraz orada durun olur.
Tablet oldu. Arkadaşlar tablet mi doldu? Evet.